Hafriyat sektörü geniş ve teknolojiye uygun makine parkuru sayesinde hızlı bir şekilde sektörde çözüm üretiyor. Yıkım ve hafriyat sektöründeki uzman kadroda önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Hafriyat sektöründe faaliyet gösteren SMC Yıkım Hafriyat'ı ziyaret ederek firma yönetim kurulu başkanı Mustafa Aker'den sektördeki çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
7-8 sene oldu ben bu sektöre atıldım. Daha önce çeşitli sektörlerde çalıştım. Sonra 2008'de SMC Yıkım olarak kendime bir şirket olarak kurdum. Ve şu anda devam ediyorum. Bu kentsel dönüşümle ilgili yıkımlarla ilgili projelerimiz var. Yıkım yaptığımız şu anda Fındıklı'dayız. Şu anda en az iş yoksa bir 10-15 tane onun gibi binalar ve çalışmalarımız var. Devam eden projelerimiz var. Bunlarla ilgili inşallah millete karşı tarafa biz bir memnuniyet kazanıyorsak, bir şeyler yapabiliyorsak ne mutlu bize. Ve sağa sola zarar vermemişiz bugüne kadar, vermedik de. İnşallah vermeyeceğiz. Yani hedefimiz büyük bir yerlere gelmek ve daha yüksek binaları yıkmak ve hani 30 kat, 40 katlı binaları rahatlıkla indirebilecek yani durumdayım ve kapasitedeyiz. Yani ekibime ve kendimize güveniyoruz.
Yıkım sektörünün önemine değinen Mustafa Aker, yıkım aşamalarını mikrofonlarımıza paylaşıyor.
Yıkım çok ciddi bir sektör haline döndü şu anda. Yıkım yani mesela şu anda yıkım demek yani bina yıkım olarak geçmiyor. Mesela yıkım demek ilk önce binanın sağında solunda yakında yani mesela bina olduğu zaman herhangi karşı tarafa zarar verilebilecek durum var mı? O tedbirler alınması gerekir. Örneğin 30 katlı bir bina yıkılacak. Nasıl yıkılacak? Mesela onun üstünde ufak bir kato diyoruz. 4 ton, 5 ton katolar diyoruz onlara. Onları vinçle binaların üstüne çıkartıyoruz. İlk önce binanın etrafında güvenliği falan sağlıyoruz. Binanın tam tepesine o katoları kuruyoruz. Onları yukarıdan kıra kıra ta aşağıya kadar geliyor. 8 kat, 9 kata kadar indiriyorlar yukarıdan. Tabi buna baya baya bir zaman alır, süre alır. 8 kat, 9 kata geldiği zaman bizim makas dediğimiz yani çene diyoruz. Hani böyle binayı ısırıp aşağı getiriyor, ısırıp aşağı getiriyor. Ve daha sonra Kato kemçe dediğimiz bu demir ayıklaması yapılıyor ve demir ayıklaması yaptığı zaman zaten o binadaki moloz toz haline dönüşüyor. Onların sonra da ayıklanması, temizlenmesi öyle bir çalışma oluyor. Ve o anda mühendis de şart bulunması gerekir. Yani yıkım esnasında. Mesela diyelim elemanların güvenliği falan örneğin. Yani iş kazalarına karşı tedbiri alması gerek. Yani örnek diyelim baret takılması gerek. Ayakkabında mesela taş mesela herhangi bir moloz değdiği anda onu zarar vermeyecek şekilde elinde eldiven olması gerekir.
Mustafa Aker konuşmasında müteahhitlerden ve belediyelerden beklentilerine değinerek dernek faaliyetlerini dile getiriyor.
Müteahhitlerden tek bir ricam şöyle yapılması gibi bu binaların yıkımla ilgili ciddi firmalar gerekiyor. Yani bunu şu anda her bina yıkımı, hani bazen diyorsun bina yıkım diyor, herkes yıkabilirim diyor. Aslında bu yanlış bir şey. Bunları müteahhitlerden tek bir ricam ve belediyelerden de rica ediyorum. Bunun işinde yani bu işi tam bir ciddi bir şekilde olması gerekir. Mesela örneğin şöyle diyeyim size, müteahhitler bunun geçmişini bakılması, yapan kişiler, yapan firmanın geçmişine bir bakma, acaba bu binaları yıkabilir mi, yıkabilecek kapasite mi, daha önce neler yapmış ve riskli binalar yıktı mı, nasıl binalar oluyor? Müteahhit bunları sorması gerekir. Bizim bunun üstünde bir çalışmamız var dernekle olarak. Yani yıkımla ilgili herkes yıkım yapmaması için, yıkıma engel, yani profesyonel bir şekilde olması için mesela bir dernek kurduk şu anda. Dernekte bunu en azından gelip bu imza atılacak yıkımla ilgili tecrübesi var mı yok mu, daha önce bu yıkım yapmış mı? İşte bunları dikkat etme gerekir.